Merhaba, INNERQUEST İçsel Rehberlik Dünyası'na hoş geldin. Ben Filiz Köroğlu. Bugün seninle kaygıyı azaltıp huzurlu bir uykuya geçişi destekleyecek uyku öncesi sorularımı paylaşacağım. Bu sorular derin bir rahatlama ile zihinsel, duygusal ve fiziksel bir temizleme sürecini başlatacak senin için. Bu soruları frekansını yükseltmek ve farkındalığını genişletmek için tasarladım. O yüzden sorulara cevap vermeden nötr ve açık bir zihinle dinle ve nefesinle bağlantıda kal. Bırak sorular seni daha özgür bir alana davet etsin. Hazırsan başlayalım. Soruları dinlerken duyduğun boşluklarda dilersen içinden, dilersen yüksek sesle tekrarlayabilirsin. Hazırsan başlayalım. Bu gece tamamen dinlenmeyi seçtiğimde yaşamımda hangi yeni rahatlığı ve açıklığı yaratabilirim? Bugün bırakamadığımı düşündüğüm her şeyi kolaylıkla serbest bırakmam için hangi enerji ve bilinç olabilirim? Bedenim ve zihnim için saf dinginlik enerjisi olmayı seçtiğimde bana ne katkı olabilir? Uyumadan önce bırakmam gereken ama fark etmediğim hangi enerji, duygu ve düşünceler var? Şimdi bunları kolaylıkla bırakabilir miyim? Bu gece bedenimin doğal iyileşme ve yenilenme kapasitesine nasıl katkı olabilirim? Hangi farkındalığı olmayı seçersem zihnimi susturup huzuru davet edebilirim? Şu an beni sınırlayan hangi düşünce, duygu ya da algıyı fark edip serbest bırakabilirim? Kendime daha fazla şefkat ve bakım göstermeyi seçtiğimde yarın hangi olasılıklar hayatıma akar? Şu anda bedenimle ve evrenle işbirliği yaparak dinlenmeyi ve yenilenmeyi davet etmek için hangi enerji olabilirim? Sadece olmayı seçtiğimde huzuru ve dinlenmeyi kolaylıkla nasıl davet edebilirim? Bedenimi ve zihnimi bu gece tamamen dinlenmeye ve yenilenmeye bırakmak için hangi enerji, alan ve bilinç olabilirim?
Bugünden neleri serbest bırakabilirim ki şimdi bana en çok huzuru ve rahatlamayı sağlasın? Sakin ve huzurlu bir uyku için beni engelleyen düşünce, duygu ya da gerginlikleri nasıl bırakabilirim? Şu anda bedenime davet edebileceğim hangi sakinlik ve durgunluk enerjisi var? Bu gece kendimi tamamen dinlenmeye bırakırsam yarın hangi yeni olasılıklara uyanabilirim? Uyurken bedenimin doğal iyileşme ve yeniden şarj olma yeteneğini nasıl besleyebilirim? Günümü sonlandırırken odaklanabileceğim hangi şey bana huzur ve şükran duygusu getirir? Her şeyin yolunda olduğuna güvenmek ve huzurla dinlenmek için neler mümkün? Uykuya hazırlanırken zihnimi nasıl susturup dikkati şimdiye getirebilirim? Bedenim ve evren derin, huzurlu bir uyku yaratmak için nasıl bir katkı olabilir? Bedenimin ve zihnimin dinlenmeye ihtiyacı olan enerjiyi en kolay şekilde alabilmesi için hangi farkındalığa sahip olabilirim? Bugün tüm yaşadıklarımı bedenimden ve zihnimden kolayca akıtıp bırakabilmem için hangi derin farkındalık alanını seçebilirim? Bu rahatlama beni yarın hangi yeni olasılıklara açabilir? Bu gece boyunca beni uyandırabilecek ya da dinlenmeme engel olabilecek bilinçaltı blokajlarını serbest bırakmak için hangi soru veya enerjiyi davet edebilirim? Bugün bedenimde ve zihnimde biriken stresi tam anlamıyla serbest bırakmam için hangi enerji ve farkındalık devreye girebilir? Bu serbest bırakma beni gelecekte nasıl daha güçlü bir hale getirebilir? Uyurken hem bilinçli hem de bilinçaltı düzeyde bedenimi iyileştirip yenilemek için hangi enerjiye izin verebilirim? Bu iyileşmenin yarınki enerjime ve potansiyelime katkısı ne olur?
Bu gece kendime nasıl daha fazla şefkat ve bakım gösterebilirim?